Selamlar dostlar, Vizzik Channel'a hoş geldiniz. R D R ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an Saint Denis kasabasındayız. Ee, Arthur'a böyle güzel elbiseler almak istiyorum.
Excuse me, partner.
Bonjour.
Terzi neredeydi? Terzi, terzi, terzi. Oo, bir sürü soru işareti var. Aslında gidebiliriz bu soru işaretlerine. Önce bir terziye gitmek istiyorum müsaadenizle. Tabii şu adam bir önümden çekilse.
I always say, manners cost nothing.
Vraiment?
Çekilsen önümden.
You enjoy the rest of your day.
Au plaisir.
My laundry flew into the neighbor.
Morning to you.
Good morning, sir.
How's it going?
Things haven't been so good.
Ana bu Çinli mi? Değişik bir şey vardı. Sana bir ne verelim? Dur at ha. Havuç verelim sana.
That's everything.
Come on.
Heh.
Hey there, mister. Hey, y'all.
Millete selam vere vere gidiyoruz. Neden böyle donma oluyor onu anlamadım. Bir drop var. Git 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 git.
Hello, how are you today?
Buradan atla çıkabilir miyiz acaba?
I'll only shut up once I can vote.
Madam, back here.
Buradan atla çıkabilir miyiz acaba?
Good morning to you. Won't you support our veterans and their families?
Arabayı ver.
Think of what they sacrificed for everybody.
Vallahi çıktık.
What is your problem?
Morning.
<laughs> Bir problemimiz yok canım benim.
Please, find it in your heart to give to those who gave everything.
Hmm, I see. Bien le bonjour, monsieur.
Your donation will greatly improve the lives of our nation's heroes and their loved ones.
Ne kadar çok insan var ya. Büyük kasaba işte. Bunu kaldıralım şuradan. Evet.
I am an American. Come on, people. Let me
Terzide ne varmış?
the nationalist.
Hey, mind your step.
Ana paramı çaldı.
Oh, you bastard!
Or hey, I think that fella might have just fixed my pocket.
Get up. Extraordinary.
I'm in shock.
You're walking away from you.
Money or your life, you choose.
Women and men both deserve to decide the future. This is meant to be the land of liberty, but somehow I am not free
Paramı ver. Tamam mı?
I was right.
to Who says that?
Tuhaf ya.
Come on, pal.
In the eye and tell me I am not the equal of any man you ever met.
Paramızı çaldı. Neyse. Dönelim terziye.
This used to be a cultured city.
Sen kendi kendine yaptın. Atım sana çarptı. Ben bir şey yapmadım. Siz de şahitsiniz.
What's the issue here? Are you slow?
Morning,
Isn't it time to end this nonsense
gentlemen.
Bonjour.
and let us vote?
You
Bonjour, monsieur.
Once and for all.
sure run into some nice folks out this way.
Hop. Sakin. Yavaş. Evet.
Yes, I know.
Kataloğa bir göz atalım.
Now, let me see.
Arthur'u böyle güzel bir giydirelim. bin dolarımız var. bin dolar da şu anki parayla iyi ya. iki bin yirmi dört Türkiye şartlarını <laughs> söylüyorum tabii dostlar. Takımlara bakalım. Ne var? Böyle bir şey var. E, göremiyor muyuz acaba? Ha, görebiliyoruz. Oo, güzelmiş. Bunu satın alalım.
Thank you.
Kıyafet sıcak havalar için uygun. Güzel. Başka bakalım ne var? Ama böyle daha buna bakalım. Göster. Hmm. Evet, bak. Takımlar nerede tabii. Bunu aldık biz değil mi? Bu var. Bu var. Bizim aldığımız iyiydi ya. Böyle iyi Arthur. Böyle güzel. Aynen. Yani sadece gömleğini değiştirsek güzel olurdu sanki ama. Ee, gömlek var mı bakalım.
People say us tailors all sound the same, but I find that rather offensive.
Bir kemerli şapka bakalım nasıl duruyor.
I feel almost human.
Alalım bunu. Başka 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 ne var? Başka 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 ne var? Gömlek o. Bayağı bir şeyler varmış. Bırak çek. Şimdiki şeyi değiştirmek istiyorum Arthur'un.
Let me vote. Let me vote. Let me vote.
Yakalı gömlek. Şunu alırsak nasıl olur? Evet.
Oh, that's beautiful.
Ama öyle kalmadı umarım Arthur. Bir bakalım. Aynen. İçindekine bakayım.
You look as long as you like.
Evet. İçindekini beğenmemiştim. O yüzden değiştirdim de. Çok saçma oldu ya. <laughs> Neyse. Neyse gidelim buradan.
Thank you for coming.
Atım nerede burada? Selamlar.
How's things?
Wonderful.
Isn't it time
Hı.
Thanks for asking.
to end this nonsense?
Dur acıktı mı ya? Böyle, ha, şundan bir tane yiyelim.
So you get along okay?
Hop güm.
Once and for all.
Soru işaretlerine gideceğim. Bir bakalım neler var. Bu ikisi sabahtandır burada ne yapıyor ya?
What is wrong with you? Hey, folks.
Hello, how are you today?
Sağ ol canım, sen nasılsın?
Morning to you.
Why are you doing this?
Hello, mister.
Content de vous voir.
Hey there, partner.
Buradaki soru işaretine gideceğim.
Won't you support our veterans and their families? Think of what they sacrificed for everybody.
Ne diyor bakalım? Nedir bu?
Morning.
Excuse me, sir.
Hı.
Can I bother you for a minute of your time?
Dema hastaları için böyle duruyorlar ya. O geldi aklıma. Düzcü.
Bonjour, monsieur.
Nice to see you again, sir.
<clears throat>
Did you change your mind about donating by any chance?
Tamam. Ne istiyorsun?
We could really use your support to improve the lives of our veterans and their families.
Ha. Ay ay yağmalayacaktık kutuyu az da. yirmi dolar. Çok fazla ya. Neyse al bakalım.
Twenty dollars ain't no chicken feed, but sure, I can help you out.
That's very kind. What is your name, sir?
Arthur Morgan.
Your donation will be acknowledged on a founder's plaque when the building is completed.
Morning, sir.
Vay be, bu binaya adımızı yazacaklar.
You have a great day, Mister Morgan.
Tamam, gelip bakarız. Diğer soru işaretlerine gitmek istiyorum.
Şurada biri varmış. Ona mı daha yakınız, buna mı? Fark etmiyor. Önce şuna bir gidelim. Bu nedir? Tanışabileceğimiz biri varmış burada. Dön evlat. Dön bizim. Dön. Dön.
Please find it in your heart to give to those who gave everything.
Excuse me, madam, behind you.
Your donation will greatly improve the lives of our
Hello.
Millete selam vere vere
nation's
Howdy.
gidiyorum.
and their loved ones.
Onur, onur, onuru arttırmak için.
Hey there.
Morning to you.
Ne oluyor ya?
Morning, mister.
Donma oluyor sanki ama.
Hi there, mister. Hey, mister. Morning.
Hmm. Tanışacağımız kişi burada galiba. Şuradan gidelim.
Hi there, ma'am. Hello, gentlemen.
Je vous salute.
Good morning, mister.
Şunu bir silelim.
Hey, folks.
Morning, friend.
Partner.
Sanki buranın içinde biri var.
How do you do?
Evet. Bekçi dükkanı gibi bir şey bu ya.
One moment, please. This is extremely delicate.
Hey.
There. Ah, wonderful. Algernon Wasp, purveyor of the exotic and the exquisite. Enchanté.
Uh, Tacitus Kilgore.
How can I help you? May I interest you in a uh, hat, perhaps?
Yeah.
How about a nymph? I import them from Brussels. The idiots in this town all want Italian nymphs, but the Italians make the coarsest of marble. I mean, quite frankly, the Baroque is an abomination. Belgium. Now that is a land for the connoisseur.
Oh, yes, yeah, as I always say. But, you know, I'm not really a nymph kind of man.
Oh, of course, too ephemeral. You want something, uh, more tangible, more gothic. I also make corsets. Would you like a corset? I always wear one.
Uh, no, I don't think so. Yeah, I ride a lot of horses. Um, the whalebone might stick in.
Hmm, well, a cup of tea.
Uh, sure.
And what is it you do, Mister Kilgore? Are you a gentleman of leisure? An aesthete? <gasps> An artist?
Well, I suppose I'm <clears throat> kind of an adventurer.
Ha! Yes, of course you are. Here, be careful with the china. Sir, it is French.
Not Belgian?
No, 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 no. They are Philistines in that area, not to be trusted. Youth, eternally preserved in marble is more their specialty. I fear China will always elude them. Now, why are you here exactly?
I don't know.
You're an adventurer, a wanderer, a lost soul cast out from heaven.
<sighs> Sure.
Well, I do pay exceptionally well for certain objects needed for my art.
Mm, you do?
I do. Exceptionally well.
Well, what do you need?
Let's see. Right now, I have a couple of commissions. I need at least fifteen egret plumes. Good ones, obviously. I also need fifteen assorted orchids. Here's a list.
Okay. I will see what I can do. <sighs> Thanks for the tea.
Thank you, Tacitus. It'll be very worth your while.
Bir görev verdi.
Their beds in the streets at night. Unbelievable.
Bu adamla muhtemelen görev yaptıkça... Aa, burada başka şey ya da. Nerede olabilir? Neyse, buldukça götürürüz.
Pardon?
Pardon.
Hey, partner.
Bonjour.
Morning, sir.
Başka var mı burada soru işareti? Bir tane daha var, ona da gideceğim.
Mais bonjour.
Oy, oy. Yani bu nasıl bir şeydir arkadaş?
May I say you're looking lovely today?
Anlamadım ki.
Thank you.
Canım benim, dur seni besleyeceğim. Bekle. Kirlenmiş de olabilir. Al bebeğim, al. Heh.
Eat this, boy.
Özür dilerim müzik.
Some real beautiful country around this area.
Oh, oui.
Hey, mister, can I have a word?
Evet, şöyle gidelim. Şurada bir soru işareti vardı, ona da bakalım. Doğru mu geldim bu arada? Evet, doğru geliyorum. Sağa döneceğim.
Hey, partner. Hi there, mister.
Onur puanımız biraz arttı.
Hey, boy. Hey, mister. Hello there.
Buraya giremiyor musun? Ben girebiliyorum.
Ah, excuse me, bud.
Geldik. Bu da kesin bizden bir şey isteyecek.
What?
Selam ver.
<laughs> Listen, bit of a weird question, but do you know where I might find some moonshine?
What?
Moonshine. You know, strong liquor, over strong.
Why, you want to get over drunk?
Bilginin merhameti.
<laughs> No, no, it's not for drinking. <laughs>
What is it for?
Oh, I just need some.
Well, as luck would have it, you are in the legal hooch capital of America. There's plenty of real booze here. But for shine, well, I'm guessing you'd need to go out into the woods. I mean, I know you'd have to go out into the woods.
Now listen, I don't need that much.
How much?
About a hundred gallons to do it.
Of shine?
Well, yes, thereabouts.
Why?
Oh, all right, I'm trying. I'm building a machine. A machine of love.
Hundreds of gallons of hooch and love's gonna come pretty cheap.
Please, friend, I'll pay. Just, just, just bring it here. It's for a good cause.
Bunlar hep bizden bir şeyler istiyorlar ama oyunun hikayesi için güzel.
Well, if anyone knows who's moving that kind of shine, It'll be that stagecoach guy in Rhodes.
Rhodes'taki postane görevlisi herif bilir. Hı.
Hello, sir.
Da git diyor. Rhodes da burada. Kaçak içki sevkiyatını biliyor olabilir dedi. Biz ondan önce bir soru işareti daha var. Onu da görmek istiyorum. İnsanlarla tanıştığımız zaman farklı farklı görevler çıkıyor. Aman Allah'ım. Şimşek çakıyor.
Hey there, mister.
You're in for a sight, my friend.
Hey there.
Just as soon as I get my hands on that.
Mister,
How do you do?
if you can't treat people with respect, what's the point, I say?
Where are you going?
Apologies. Hey, mister.
Ay. Görünmemiş oldu.
You
Yanlışlıkla yatıştır yatıştır. Ya yanlışlıkla oldu. Gel gel, yanlışlıkla oldu. Of. Abi hemen onur puanı çok kötü bir şekilde düşüyor ya.
Hey, fellers.
Yanlışlıkla çarptım adama ya.
Hey, mister.
Hello, mister.
Böyle bir şey olamaz ya. Nedir bu, anlamış değilim ya. Saint Denis'de işte çok hızlı at sürünce böyle şeyler başınıza gelebiliyor. Atı şurada bir bağlayalım.
Hey, friend.
Allah Allah, bara buradan girilmiyor mu?
Ain't too dry, it's too wet.
Sir? Hey, buy me a drink, mon ami, huh? Hello, sir.
Sure, what you want?
Brandy!
Two brandies, bud.
It's two dollars a glass.
Sanatçının yolu.
Well, better be good then.
Mm.
It's the best.
Oh. Thank you. Santé. Ah, it's quite a country you're building here, eh?
Well, me personally?
Hmm? I don't know. What do you do?
Mostly I just shoot people.
Oh, how very American of you. I love it.
What do you do?
Oh, mostly I, I pose, I show off, I complain.
Oh, how very French.
I know. <laughs> I am ridiculous. <laughs> I have been all over the world. I have seen the sights, and I have discovered the one eternal truth that I am a prize, um, how do you say, all ass. Mm?
Asshole?
Mm, that too. That too. Mm.
Well, at least you have some self-knowledge. Where were you on your journey?
All the civilized world, painting my little pictures, meeting the locals, you know.
You a painter?
No, I'm a whole ass. I thought we had covered this.
<laughs>
Yeah, yeah, but you paint.
Not according to salons at Paris. No, according to them, I cannot draw, I cannot paint, and I should go away. And so I went away.
You miss Paris?
Hmm, that smelly, filthy place with old buildings and ghosts and shit and French people. I have that right here. Hmm.
I guess so.
Hmm. You know, uh,
Arthur.
Charles, you know Arthur? Don't believe in art. Hmm. It's lies. Believe in women. They're the truth. Art is lies, but the vagina, that is truth. Breasts is truth. Art is for idiots.
Hayvan.
If you say so.
Ah, trust me, I've tried both. One is better. Much better. Hmm. <sighs> So, I uh, must be boring you. Uh, but here.
What is it?
Uh, it's just a little doodle. Uh, you know, <laughs> entirely worthless unless you want to wipe your bottom with it. But I wanted to say thank you for the drinks.
Well, that's very kind, Charles.
Mm, no matter.
Good meeting you.
Mm.
Evet, manyak biriyle tanıştık az önce.
If no one else will buy me a drink, I will go. Die, idiot. All of you.
Başka gideceğimiz bir yer var mı bakalım. Saint Denis'te gördüğümüz bütün soru işaretlerine gittik. Evet dostlar, bu bölümde Saint Denis'te gördüğümüz soru işaretlerine gidip böyle hiç e, hikayeyle alakası, ana hikayeyle alakası olmayan insanlarla tanıştık. Umarım keyif almışsınızdır. E, kanalıma abone olmayı, videoya yorum yapıp beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.